Kahta Kaymakamı ve Kahta O S B Yönetim Kurulu Başkanı Abdil Koç, Kahta Organize Sanayi Bölgesi'nde çeşitli temaslarda bulundu. Kahta ilçesi O S B'de incelemede bulunan Kaymakam ve O S B Yönetim Kurulu Başkanı Abdil Koç, amaçlarının Kahta'yı sanayi, üretim ve insan kaynağı merkezi haline getirmek olduğunu söyledi. O S B Başkan Vekili ve Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı, Yönetim Kurulu üyesi Zeynel Çelik ve Bölge Müdürü Yusuf Uluçay'ın da yer aldığı temaslar kapsamında Megi Tekstil, Doğan Tekstil ve Kaysan Peynir İşletmeciliği firmalarını ziyaret eden Kaymakam yetkililerden bilgi aldı. Üretim tesislerini inceleyen ve personelleri ziyaret eden Kaymakam Koç, Kahta Organize Sanayi Bölgesi üretim ve istihdam üssü haline gelerek ilçenin sosyoekonomik yapısına doğrudan etki ediyor. İkinci etapın açılmasıyla daha da büyüme kaydedeceğiz. Gayemiz Kahta'yı sanayi, üretim ve insan kaynağı merkezi haline getirmektir. Bu vesileyle tüm iş insanlarımıza teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.